Teknofest'te birinci olan bir çocuk var. Küçücük bir çocuk. İzlemişsinizdir mutlaka.
Ben izlemedim.
Maşallah, yani Allah nazardan korusun. O kadar özgüvenli, o kadar kendini oturtmuş bir vaziyette ki var, çok aşırı bir şekilde ve projeden bahsediyor.
Türkiye'de gençler var, potansiyel var.
Depremle ilgili bir proje geliştirmişler, birinci olmuşlar. İnşallah diyor milyonlarca insanın kurtulmasına vesile olacak.
Bakın, buradan sizin bu söylediğinizi destekleyecek başka bir şey söyleyeceğim.
Çok önemli bir vizyon.
<clears throat> Biz son 2-3 yıldır en çok neden sıkıntı yaşıyoruz? Orman yangınlarından değil mi? Hatta bugün bile şu anda Muğla'da yangınlar var.
Muğla'da.
Bu konuyla ilgili pırıl pırıl üniversiteli gençler bana geldi. Projeleri geliştirmişti ve söz konusu bu projelerle uzaydan bütün Türkiye'deki ormanları takip edebileceklerini, en ufak bir ısı hissettiklerinde direkt bunun merkeze bildirilerek ısıya anında, daha yangın tam çıkmadan hafif çıktığında buna müdahale edebilecek teknoloji ve projeler geliştirmişlerdi. Biz bu projeyi, ben de aracı oldum. Bu projeyi ilgili bakanlığın ilgililerine iletmeye çalıştık ama karşılık bulunmadı. Şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ya Teknofest'te binlerce proje karşılık buluyor da on bulmamışlar.
Türkiye'de potansiyel var. Türk çocuklarında potansiyel var. Teknofest'te Türk çocuklarının neler yapabildiği ortada.
Doğru adrese gelmemişler.
Bizim bunu geliştirmemiz lazım.
Size gelerek hata yapmışlar. Teknofest'e niye başvurmamışlar?
Başvuruyorlar. Bakın ben kendi başkanlığını, şu anda onursal başkanlığını yapmış olduğum İntisat Derneği'nde hem İHA hem de insansız deniz aracı geliştiren öğrenci üniversiteler var.
Teknofest'e başvursalar orada
Bizim projeler, bizim sponsorlar, bizim destekleriyle gelip bana sunumlar yapıp biz onları destekliyoruz. Onlar şu anda Teknofest'te yarışıyorlar. Yani üniversite öğrencilerimizde potansiyel müthiş. Ama en büyük sıkıntı ne biliyor musunuz? O birçok firmadan ürün tedarik edemiyor öğrenciler. Onlara sponsorlar bulamıyorlar. Yani biz eğer sponsor olmasaydık, çocukları desteklemeseydik o iki grup
o özel sektörün bir zaafıdır. Destekliyorum. Bu konuda sizi haklı görüyorum yani.
çocuk da yarışmaya giremeyecekti.
Tabii.
Yani Teknofest diyoruz.
Yani bizde
Evet.
Şunu diyoruz ama ben bunu destekliyorum.
maalesef özel sektör bu anlamda sponsorluk yapmıyor.
Bunu daha da geliştirmemiz gerektiğini söylüyorum. Çünkü sizin rakiplerinizi, şimdi bugün Amerika niye bu kadar güçlü? Dünyanın sistemini teknolojik ve bilimsel anlamda elinde bulundurduğu için güçlü.
Niye güçlü? Çünkü biz irtica kavgasıyla gelmişiz bugüne kadar.
İsrail neden güçlü? Bilimden dolayı güçlü. Biz bilime sarılmalıyız, bilime.
Ne olur şey yapalım. Tamam hocam.
Bilime sarıldığımızda İsrail'i alt ederiz. Aksi halde işte mangalda kül bırakmak sözlerle bir şey yapamayız. Onu söyleyeyim size.
Peki. Çok teşekkür.